Onur Seyit Yaran ve Nilsu Berfin Aktaş'ın yer aldığı dizinin oyuncu kadrosu netleşmeye başladı. Star TV'de yayınlanacak dizide başrol karakterinden biri için Kırmızı Oda dizisindeki oyunculuk performansıyla sevilen usta oyuncu düşünülüyor. Başrolünde Kardeşlerim dizisi ve Yaz dizisi oyuncularının yer aldığı Saplantı dizisi, sezonun iddialı diziler arasında yer alıyor. Dram türündeki diziye usta oyuncuların yanı sıra genç yetenekler de katıldı. Saç, makyaj ve kostüm provaları önümüzdeki günlerde başlayacak dizide başrolün kız kardeşi Çisil rolüne son olarak Dönence dizisinde rol alan Nazlı Çetin oynayacak. Genç kuşağın gözde yıldızlarından Nilsu Berfin Aktaş'ın Sabah karakterini oynayacağı dizide Babür için Onur Seyit Yaran'la görüşülüyor. Ayrıca dizinin kilit rollerinden Önder için ise son olarak O Kız dizisindeki başarılı performansıyla konuşulan Erkan Petekkaya'nın adı geçiyor. Erkan Petekkaya eğer rolü kabul ederse çok tartışılacak bir baba rolüyle izleyici karşısına çıkacak. Dizide Babür'ün eşi Simin'i ise son olarak Gülcemal dizisinde rol alan genç yetenek Meltem Akçöl oynayacak. Senaryosu yenilenen Saplantı dizisinde kardeşi Çisil'le beraber babası Önder'in baskıcı ortamında büyüyen Sabah ile Babür'ün olaylı aşk hikayesini çarpıcı bir dille ekrana aktaracak. Sizce yeni dizi nasıl olacak, kadroyu nasıl buldunuz, yorum yaparak bizimle paylaşın.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.